Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Öncelikle iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da tabii ki e, bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ve bana e, destek olmak isteyen arkadaşlarım varsa teşekkürler butonunu kullanabilir videonun altında. Evet, şimdi hemen kartlarımızı karıştırmaya başlıyorum. Sevgili Oğlak arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Oğlak Burcu. Evet, devam edelim. Sevgili Oğlaklar, haftanın öngörüleri. Evet, devam edelim son destemizle. Oğlak Burcu ve olası gelecek. Evet, haydi bakalım neler geliyor. İlk kartımızla başlıyorum. Oo, kupa ikilisi. İlişkilerde sanki böyle kıpırdanmalar var arkadaşlar. Sanki bakın kupaları tokuşturuyor iki kişi. Evet, sanki böyle yeni bir adım, yeni bir başlangıç olabilir hayatınızda ilişkilerle alakalı. Bir teklif olabilir bu.
Bazılarınız için. Evet, yeni adımlar, yeni başlangıçlar. Ee, zaten birlikteyseniz burada bakın bir yuva var. Ee, o yuvayı inşa etmek olabilir. Evet, çok güzel enerjilerle geldi. İkili iliş-, e, ilişkilerde e, gerçekten de güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz sanki. He, bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, eğer e, biraz böyle sıkıntılarınız varsa, ayrılıklar varsa yeniden bir araya gelmek için de olabilir. Hani belki aşkınız bitmemiştir ama eften püften bazen ayrılmalar oluyor. Ee, ve tabii ki sonradan da iki kişi de pişman oluyor. O yüzden e, yeniden bir araya gelmek de olabilir. Evet, yani e, ilişkilerde çok güzel mesajlar verdi bize. Kartı da okuyalım bakalım. Aşık olmak veya romantik bir ilişkinin yeniden canlanması. Bağışlama ve e, sürtüşmelerin sona, er, sona ermesi. Evet. Ve burada bir de hediyeleşmeden bahsetmiş. Hani belki partneriniz hiç ummadığınız bir anda bir hediyeyle size de gelebilir. Ve diyor ki burada sevdiklerinizden vazgeçmeyin diyor arkadaşlar. Hani gerçekten seviyorsanız yeniden bir şans, yeniden e, yeniden bir e, adım atabilirsiniz. Evet. Devam edelim bakalım. Oo, burada da bir kalp acısı var arkadaşlar. Evet, kılıç üçlüsü çok sıkıntılı süreçleri, ee, özellikle ikili ilişkilerde böyle biraz sıkıntıları temsil ediyor. Şimdi burada o kadar güzel bir kart çıktı ki ama arkasından da bir hüzün, bir ayrılık temasıdır bu arkadaşlar. Ee, bu durum belki e, geçmişten gelen bir durum olabilir. Ee, kalbinizin ağrıdığı, e, böyle biraz e, ilişkilerde sıkıntı yaşadığınız ya da ayrılıkların olduğu bir dönemi temsil eder. Ya da siz e, bu durumun içerisinde de olabilirsiniz. Çünkü burada bir kalp ağrısı var. İstenmeyen durumlar var. Bu kart üçlü enerjileri de temsil ediyor arkadaşlar. Hani hayatınızın bu döneminde böyle bir üçlü enerji var mı? Hani burada bir şeyler iyi giderken sanki bazıları için de biraz sıkıntılı bir süreç gibi gözüküyor.
He, belki üçlü enerji yoktur ama anlaşamıyorsunuzdur ya da size çok kötü davranılıyordur. Böyle bir durumlar e, var mı arkadaşlar? Eğer böyle bir şey varsa tabii kendinizi ezdirmemeniz, artık sizin de yolunuza gitmenizin tam zamanı. Çünkü a, e, diyor ki burada, evet çok acı çektin, istenmeyen durumlar oldu ama şifası da gelecek diyor arkadaşlar. Hani bazen bir şeyler olmuyor. Evet ve çok zorlayıcı e, durumlardan bahseder. Yani kalbiniz bayağı sanki kırılmış. Bana da yazarsınız böyle bir şey varsa. Burada da yeni başlangıçlar var. Evet, tam tezat bir durum oldu sanki. Tabii hayatta her şeyi yap- yaşıyoruz. Bazıları için güllük gülistanlık oluyor hayat. Bazılarınız için de böyle biraz kalp acısı çekilebiliyor. Ama burada dediğim gibi artık şifası da gelecek arkadaşlar. Zamanla geçecek büyük bir üzüntü. Geçmişi bırakmak. Artık bırak diyor geçmişi. Zorluklar sayesinde gelişmek. Tabii biz zorluklar sayesinde gelişiyoruz aynı zamanda. Evet, ihtiyacı olanın yanında olmak. Tabii böyle durumlar olabiliyor sevgili arkadaşlarım. Böyle acı çeken arkadaşlarım varsa umarım iyileşir. Bana da yazarsınız arkadaşlar. O biraz da böyle kendinize dönüş var Ermiş kartıyla. Ermiş kartı biraz böyle tefekkür yapmak, olanı olduğu gibi kabul etmek, biraz böyle kendi kendine olmaktır. Evet, siz de sanki belki bu durumlardan sonra kendi kabuğunuza çekilmiş olabilirsiniz. Yani burada örtüştü, burada acı, sıkıntı. He, bu ikili ilişkiler dışında sizi başka e, üzen e, kişiler de olabilir. Arkadaşınız, ne bileyim ebeveynlerinizden biri ya da farklı e, kişiler de olabilir. Ve ermiş kartıyla sanki böyle artık biraz ben yalnız kalmak istiyorum. Biraz kendimi dinlemek istiyorum. Biraz kendimle olmak istiyorum dediğiniz bir zaman dilimindesiniz ve buna da sanki ihtiyacınız var arkadaşlar. Çünkü e, biraz yalnız kalmak e, herkese gerçekten iyi geliyor. Ha, bu aşamada e, belki namaz kılarsınız, e, belki meditasyon yaparsınız. Yani istekleriniz doğrultusunda bir tefekkür de olabilir. Bir tek başınalık, kendi kendine kalmak çok değerlidir arkadaşlar. Çünkü kendi kendinize kalınca gerçekten bir şeyleri daha iyi görüyorsunuz hayatınızda. Çünkü hayat çok karmaşık zaten. O yüzden ermiş kartıyla biraz kendinize dönüp biraz kendinizle hemhal olmak çok iyi gelecek sanki size.
Huzurlu bir meditasyon demiş ve anlamlı bir tek başınalık. Gerçekten de öyle. Ee, başkalarına örnek olarak parlayın. Spiritüel bir danışman arayın veya siz olun diyor arkadaşlar. Yani kendini keşfet diyor burada. Evet, umarım kendinizi keşfedersiniz arkadaşlar. Devam edelim. O topluluk. Bir yandan da hayatın güzel tarafları da var arkadaşlar. Bakın burada topluluk kartı e, böyle biraz sosyalleşmeyi temsil ediyor. E, güzel günleri temsil ediyor. Böyle bir e, kutlama edası vardır burada arkadaşlar. E, tabii bazen birileri üzülürken birileri kutlamalar yapabiliyor. Sanki burada olduğu gibi arkadaşlar. Çünkü hayatın her yönüyle e, bir şekilde e, bunları görüyoruz. E, aynı zamanda dediğim gibi sanki bu kutlama arkadaşlarınızdan biri olabilir, akrabalarınızdan biri olabilir ya da dediğim gibi etkinlikler olabilir. Yani hayatın güzel yanını da gösterdi sanki bu hafta. Ve burada bir de bir bebek haberi olabilir arkadaşlar. Üçlü e, enerji olduğu için. Oo, bir de yolculuk var bakın. Sanki burada yolculuk kartında e, biraz hüzün, biraz böyle sıkıntı, hani bir yolculuk yapmak. Ha, bu yolculuk belki temelli olarak bir yolculuk olabilir sevgili arkadaşlarım. Bazılarınız için e, belki bir deneme olabilir. Bakın burada çünkü valizler var. Bu kişi almış valizini gidiyor. Ya bir terk ediş hayatınızda böyle sıkıntılı süreçler yaşadığınız için ya da e, bazılarınız için de sevdiklerinizle, eşinizle, dostunuzla bir yerlere gitmek de olabilir arkadaşlar. Bir tatil olabilir bazılarınız için, bazılarınız için bir seyahat olabilir, iş seyahati olabilir. Yani biraz e, hareket var. Bazılarınız için de artık bir şeyleri geride bırakarak kendi kendine olmak demektir. Buradaki ermiş gibi. Bir dakika arkadaşlar, şu lambayı açacağım. Evet. Biraz hava karardı. Devam edelim bakalım. Aa arkadaşlar. Şefkatli bağlantılar. Bakın burada da Yani aşk var aslında. Aşkın yanında e, tabii ki biraz sıkıntılı süreçler de var. Yani oğlaklar sanki iki bölüme ayrılmış. Birileri biraz acı çekiyor, üzüntü çekiyor ve bir terk ediş var. E, birileri de gerçekten o aşkı doya doya yaşıyor arkadaşlar. Evet. Burada görüyorsunuz çok güzel bir ambiyans var. Burada arkadaşlığın böyle sevgiye dönüştüğü durumlar da olabilir arkadaşlar. Hani arkadaşsınızdır ama siz onu belki beğeniyorsunuzdur. Böyle bir dönüşüm de olabilir yeni başlangıçlar adına. Yani güzel enerjilerle geliyor. Evet, şefkatli bağlantılar kartı. Oo, burada da bir tamahkar kartı çıktı. Bakalım ne diyor? Of of of, para cimrisi, duygu cimrisi sana değersizliğini hatırlatıyor diyor arkadaşlar. Hissettiriyor diyor. İncitici davranışlar. Bakın tam da cuk diye oturdu. Dediğim gibi burada güzellikler yaşanırken bazı arkadaşlarım için de tamahkar, böyle e, duygu cimrisi, sizi böyle kendinize değersiz e, gösteren durumlar, davranışlar. Tabii en sonunda da bir terk. Gerçekten çok merak ettim. Gerçekten ikiye bölünmüş kartlar arkadaşlar. Özellikle ilişkiler adına. Bana lütfen yazın. Devam edelim bakalım. O yıldız kartı çıktı. Yıldız kartı artık karanlığın bitmesidir. Yeni güzel günlerin gelmesidir. Pırıl pırıl pırlı, pırıl pırıldayacağınız bir hafta gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, biraz e, sıkıntı var ama güzel durumlar da var hayatınızda. Yıldız kartı demek beğenilmek demek, seksapalite demek, e, takdir edilmek demek. Sanki öyle şeyler yapacaksınız ki takdir edileceksiniz ve o auranız gerçekten çok güçlü olacak ve kişiler sanki size çekilecek arkadaşlar. Hani o fiziksel bir değişim e, gibi sanki. Artık e, sıkıntıların bitişi söz konusu. Yıldız kartı çünkü çok güzel enerjilerle gelir. Sevgili arkadaşlarım, bir şifayı da temsil eder, bir arınmayı da temsil eder. Şifa ve arınma da geliyor size bakın. Kötü günler sanki bitiyor bu anlamda. Ve ay kartı çıktı. Ay kartı biraz böyle önümüzü görememektir.
Eğer bir şeylerle alakalı önünüzü göremiyorsanız arkadaşlar biraz durun düşünün. Çünkü burada biraz handikaplar da çıktı biliyorsunuz. Diyor ki bilinçaltı korkularınızı keşfetmek. Tabii bazen bilinçaltından öyle şeyler çıkıyor ki hayatımızda. Anneliği temsil ediyor, anaçlığı temsil ediyor. Annenizden alacağınız nasihatları belki temsil edebilir arkadaşlar. Tabii yüzleşmelerdir. Kendinizle yüzleşiyor olabilirsiniz bu zaman diliminde, yaptıklarınızla, yapmadıklarınızla ya da kişilerle yüzleşebilirsiniz. Size zarar veren, sizi sıkan durumlarla. Tabii e, o enerjiyi de salıveriyorsunuz aslında. Evet, kartlarımız bitti. Şimdi melek kartı alalım bakalım. Evet, diyor ki en iyisini hak ediyorsun. Hayallerin ve arzularınla yıldızlara ulaş ve ödün verme. Bakın burada da bir yıldız teması var. Evet. En iyisini hak ediyorsun diyor arkadaşlar. Şimdi soru cevap yapacağız. Üç tane sorularınızı düşünün arkadaşlar. Ben buraya açacağım üç tane. Düşünün. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Biraz sonra ben kartları açacağım arkadaşlar. Evet, birinci kartla başlıyoruz. Evet, ne sorduysanız hayır şu anda mümkün değil diyor arkadaşlar. Burada belki diyor, olabilir de olmayabilir de, biraz muallakta. Burada da en sonunda güzel bir kart çıktı. Yakında netleşecek dedi bu durum. Evet, eril ve dişil bakalım ne diyor. Eril diyor ki, kutlama için hazırlıklara başla, geliyorum diyor. Oo, eril çok hızlı. <laughs> Evet, dişiller bakalım ne diyor. Sana karşı duygularım var. Bunları sana pat diye gösteremem. Zamanla yavaş yavaş geleceğim dedi. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.